Burada böyle bekçi kulübesi var. Fakat bekçi yok. Zaten kapılar da açık. Halka açık bir yer şu an. Korunmuyor. Şurada da güvenlik kameraları var. Fakat büyük ihtimalle bu güvenlik kameraları da devrede değil. Böyle bir yer. Merhaba arkadaşlar. Şu an Bilecik Osmaneli Aya Yorgi Kilisesi'nin önündeyiz. Burası Rum Ortodoks Kilisesi. Hristiyanlık öncesi dönemlerde tapınaklar bölgesi olarak kabul edilen bu yerde 1800'lü yılların başında bir kilise inşa ediliyor. Ve bu kilise büyük bir yangın sonucu zarar görüyor ve 1876 yılında tekrar inşa ediliyor. Bakalım içerisinde nasıl bir yermiş. Gördüğünüz gibi muazzam bir yapı. Burası 1976'da tekrar yapıldığında Macar bir mimar tarafından tasarlanıyor. Emeviler, Abbasiler, Selçuklular ve Osmanlı İmparatorluğu döneminde burası Ortodoks Hristiyanları ve Müslümanlar kardeş halinde yaşarlarmış. Ve Osmaneli'nde 6 cami, 5 mescit ve bir de bu gördüğünüz kilise varmış. Gördüğünüz gibi gerçekten çok kötü bir durumda. Resmen bilerek zarar verilmiş. Bu hasarlar kendi kendine oluşabilecek hasarlar değil. Görüyorsunuz kubbesi çok kötü bir şekilde altı çökmüş.
Burası turizme kazandırılmak için belediye tarafından gerekli izinleri almış fakat restore için hiçbir adım atılamamış. Gördüğünüz gibi hala aynı şekilde duruyor. Buradaki taş yapıtlar da Hristiyanlık döneminden önceki medeniyetlerden kalma yapılar. Görüyorsunuz değişik değişik taşlar var. Galiba Roma döneminden kalan taşlar da var içlerinde. İşte burası böyle bir yer. Gel. Gel. Gel bakalım buraya gel. Gel. Gel seveyim biraz seni. Gel sen kimin köpeğisin gel. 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 <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kötü bir durumda. Burayı resmen kırmışlar, delik açmışlar. Çok yazık gerçekten. Tarihimizi resmen yok ediyoruz. Koruyacağımıza, sahip çıkacağımıza resmen zarar veriyoruz. Görüyorsunuz yani. Her şey ortada. Buradan tarihi Osmaneli evlerini görmeye gidelim. Evet, tarihi Osmanlı evlerine geldik. Çok güzel. Eskişehir Odunpazarı gibi burası. Şöyle bir yerde duralım. Görüyorsunuz. Meşhur Osmaneli evleri. Bize eski tarihi yansıtıyor. Gerçekten çok güzel.
Zeynep biraz daha ince düşünüyor.
Çok güzel yapılar. Mesela şurası neymiş bakalım.
Bir şey soruyor mesela bana. Onun cevabını veriyorum.
Sedat Baydar Konağı.
Geçen mesela şey olmuştu. Bu yerli halı ile ilgili bir hazırlık yapıyorduk. Ondan sonra çocuklar
İşte görüyorsunuz, evler restore edilmiş. Eski dönemleri yansıtmak için. Bu evler bizim kültür mirasımız olan evler. Şu sokakta da var birkaç tane. Şurada gördüğünüz gibi bir tanesi restore ediliyor. Şurası da çok güzel bir yapı. Ahmet Muhtar Ağa Konağı'ymış. Osmanlı döneminde yaşayan kişiler. Onların evleri. Şu tarafa doğru gidelim. Burada da çok güzel bir ev var. Burası da Necdet Küçük Konağı. Şöyle biraz daha aşağı doğru inelim. Buradaki evi de restore ediyorlar. Burada da restore olan evler var. Şunlar restore olmuş zaten. Çok güzeller gerçekten. Şöyle aşağı doğru inelim biraz daha. Evet, burası da çok güzel bir ev. Bu tarafta da var birkaç tane. Buradan aşağı doğru böyle devam ediyor aynı şekilde evler. Gerçekten güzel sokaklar. Arnavut kaldırımları. Böyle devam ediyor. Mesela şu konak Kesici Konağı diyor. Önemli kişilerin evleriymiş zamanında. İşte buraları böyle bir yer. Bu meşhur Osmaneli evlerini de size göstermek istedim. Kısaca şöyle hızlı hızlı geçtim. Gerçekten güzel bir yermiş. Güzel sokaklar. Bir de seyir tepesi varmış. Seyir tepesine çıkalım. Oradan da biraz manzarayı seyredelim. Sonra videomuzu burada tamamlayalım. Çuval düşmüş. Çuval düşmüş. Bunun içi dolu. Evet, şu an dağ yollarındayız. Ayıkaya diye bir tepe var. Yamaç paraşütü yapılıyormuş orada. O tarafa doğru ilerliyoruz. Şu an kaybolduk. Çok karışık yollardan gidiyoruz. Yollar örümcek ağı gibi. Doğru yolu bulmaya çalışıyoruz. Bizi bekliyorlar. Bir insek var ya, saldıracaklar.
Ama öyle çekemezsin çünkü. Yolumuzu kaybetmiştik. Ormanda, orman yollarında. Sonra bir dayıyla karşılaştık, çoban bir dayıyla. Sağ olsun bize yolu tarif etti. Şimdi gidiyoruz bakalım. Umarım tekrar kaybolmayız. Seyir terası diye bir yer var dediler. Orası çok aşağıda kalıyordu. Çok fazla bir yer görmüyordu. Biz de merak ettik. Burayı gördük aşağıdan. Sorduk. Dedik orası neresi, nasıl gidilir? Bize tarif ettiler. Ayıkaya dedikleri yer burası. Dağın tepesinde bir yer. Müthiş bir manzarası var gördüğünüz gibi. Şurası yamaç paraşütünün yapıldığı yer. Yamaç paraşütü yapılıyormuş burada. Görüyorsunuz yamaç paraşütü alanı. Halı flexler var. Gördüğünüz gibi müthiş bir manzarası var. Kayaya doğru gidelim. Meşhur Ayıkaya'ya doğru gidelim. Arkadaşlar gelirken yanlış yollara girip yolumuzu kaybetmiştik. Umarım dönerken tekrar yolumuzu kaybetmeyiz. Videoda buraya kadar. Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.